Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki Haziran Pazartesi günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Bir taşla iki kuş vuracaksınız. Derin düşünceler içindesiniz, aydınlığa doğru ilerliyorsunuz. Bütün gizli sırlar ortaya çıkacak. Sizi kararınızdan vazgeçirtmeye çalışan bir erkek yüzü çıktı. Boylu poslu. Bu kişi kararınızdan sizi vazgeçirtmeye çalışıyor ama karar sizin. Yenilgiyi sanki kabul etmek istemiyorsunuz gibi. U harfinden çok büyük bir destekler göreceksiniz. İsminde, soy isminde U harfi olan bir kişiden çok büyük destekler göreceksiniz. Her şeyi üst üste yaşamış da olsanız şimdi artık aydınlığa doğru ilerliyorsunuz. <coughs> Sizi kaybetmeyi göze almış biri var karşınızda. Yani sizi kaybetmeyi göze almış, artık ne yaparsan yap diyor. Yani bir şeyleri düzeltmeye bakmıyor artık. Size bir para ödemeye razı olacaklar. Dimdik ayakta duruşunuz çok ilgi çekici etrafınız tarafından. Bir hanenize, yuvanıza sahip çıkacaksınız. İki bayanın gözünde iki tane gözyaşı çıkmış. Yani biri bir tarafta ağlıyor, biri bir tarafta ağlıyor. <clears throat> Bir ayın içinde evleneceksiniz. Şu an görüşmeler var. E, bağlantı kopmamış ama ya şehir dışında ya da yurt dışında bir evlilik var.
Sizin hayatınızı çok merak ediyorlar. Ne yapıyorsunuz? Kimler var? Kimler yok? Yanınızda, çevrenizde. Kimler var, kimler yok merak ediyorlar. Hanenize böyle oluk oluk yağdıkça birileri sanki e, nazar değecek gibi gözüküyor. Pişmanlığınız var. Birine küstüğünüz için mi ya da farklı bir şeyler yaşadığınız için mi? Yani içinizde bir pişmanlık duygusu var. Sanki dans edermiş gibi çıkmışsınız. Mutluluktan sanki bir bayan bir erkek çıkmış. Mutluluktan dans edeceksiniz. Derin sulardan çıkıp sanki derin düşüncelerden çıkıp aydınlığa doğru ilerliyorsunuz. İşiniz öyle bir sağlam olacak ki kendiniz bile inanamayacaksınız. Kendi kazdığı kuyuya kendileri düşecekler. Sizle uğraşan kişiler kendi kazdığı kendi kuyuya düşecekler. Kendinize biraz daha zaman ayırmaya başlayacaksınız. Kendinize bir zaman ayırmaya başlayacaksınız. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Sizi böyle parmağında oynatmaya çalışıyorlar. Bir yerden bir para bekliyorsunuz ama çok büyük olmasa da o para size geri dönecek.
Şimdi yapılanlar, edilenleri sanki böyle bir teraziye koymuşsunuz. Tartıyor gibisiniz. Kimin iyi niyetli, kimin daha hani art niyetli olduğunu hepsini teraziye koymuş gibisiniz. Bir yazışmalar olacak, karşılıklı bir yazışmalar. Arasanız da cevap vermeyen bir kişi var karşınızda. Arasanız da görmemezlikten geliyor sanki. Sizden böyle bir yardım isteyecekler sanki. Bir telefonun ucunda maddi ya da manevi yardım isteyecekler. Önünüzde bir kasa gibi bir şey var, şifreli. Önemli bir şeylerinizi koyacaksınız oraya. Gözyaşı döken bir erkek yüzü çıktı. Bir bayan destek olacak ona. Menfaatleri için sizi durdurtmaya çalışan birileri var dibinizde. Sevilmediğinizi biliyorsunuz. Sayılmadığınızı biliyorsunuz. Ama menfaatler için karşınızdaki kişi sizi durdurtmaya çalışıyor. Gelecek telefonda konuşmanıza çok dikkatli olmanız gerekecek. Yani ne konuştuğunuzu bilerek ilerleyeceksiniz. Çünkü karşı tarafa koz vermemek için. Geniş bir alana doğru gideceksiniz. Burası bir düğün salonu gibi, piknik yeri gibi bir yere doğru ilerleyeceksiniz. Elinize bir mektup gibi, zarf gibi bir şey geliyor. Toplu para çıktı, ödemenizi yapacaksınız. Korkuyorsunuz ama ödemeler tıkır tıkır ödenecek gibi gözüküyor.
Sanki eli başında bir erkek yüzü çıkmış. Vay başıma gelenler diyor sanki. Hani bu kadarını da beklemiyordum gibilerinden. Bir bavul çıkmış. Yola çıkmak için hazırlanıyorsunuz. Bavul hazırlanıyor. Bu aralar tartışmalar ve huzursuzluklar çok fazla olmaya başlamış hanenizin içinde. Huzur hiçbir zaman hanenizden gitmeyecek ve iyi olacak şeyler var hakkınızda. Kaybetme korkusu var. Bu tarafta bir bayanın bir erkeği kaybetme korkusu çok fazla. Bir tarafta çok mutlusunuz, kahkahalar atıyorsunuz. Bir tarafta e, bir mutsuzluğunuz var. Bir hediyeler gelecek. Bir hediyeler gelecek size, yüzünüzde bir gülümseme var. Eski işinize de, de devam etmeye başlayacaksınız. Zamanında size o iş çok kazandırmış ve o işe geri döneceksiniz. Bir hane boşaltılacak, ondan sonra size gün doğacak. Kiracınız mı çıkıyor ya da mirasçı, miraslık bir yer mi? O kişi çıktıktan sonra rahatlayacaksınız. Gözünüzün önünde maddi manevi çaresiz görmeniz karşınızdaki kişiyi sizi de üzüyor. <clears throat> Kendinizi böyle yalnızlaştırmaya başlamışsınız. Karşınızdaki kişi sizin sorunlarınızı çözmek için uğraşmadığı için içinize kapanmışsınız. Kendi sıkıntılarınızı, kendi sorunlarınızı kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ağzınızdan laf almaya geliyorlar. Bir bayan bir erkek.
Bir bayan bir erkek ağzınızdan laf almaya geliyorlar. Telefonu durmayan bir erkek yüzü çıktı. O telefon çalıyor çalıyor bir yerlere çağrılıyor ve huzurunuz bozuluyor. Sanki diken üstünde de bir bayan çıkmış. Siz birine bir telefon numarası vereceksiniz. Birine bir telefon numarasını vereceksiniz. Ondan sonra bir rahatlayacaksınız. Sizden çok fazla istek, istekleri bitmeyen kişiler var. Çok fazla bir şeyler istiyorlar sanki. Yıpratıcı süreçler artık senin için bitiyor. Büyük bir balina çıkmış. Kısmetini size dönüp dolaşıp bulacak. Kendinize böyle kuruyorsunuz. Boş kaldıkça kafanızda kurduğunuz şeyler var sizin. Size aşırı güveni olan karşınızdaki kişi var. Karşınızdaki kişi aşırı güveniyor size ama güvendiğini de belli etmiyor. Yüksek düzeyden bir <clears throat> bir evlilik teklifi alacaksınız. Sizin de işiniz yüksek, gelirleriniz yüksek ama yüksek düzeyden birinden bir evlenme teklifi alacaksınız. B harfi sanki size bir para gönderecek. İsminde, soy isminde B harfi olan biri. Bir telefon çaldığı zaman heyecandan ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşıracaksınız. Bir heyecan var.
Haksızlığa, sizi haksızlığa uğratan kişilerden kurtuluyorsunuz artık. Vermemek için, borcunu ödememek için direnen kişi var ama eninde sonunda hani geciktirmeye de çalışsa arabasını, bir şeylerini satıp o borç ödenecek. Ama akrabalık arasında gibi gözüküyor. Bu hani arkadaş değil de alacak verecek meselesi biraz daha akraba, akraba arasında duruyor gibi. Sizin nasipleriniz, kısmetleriniz çok iyi olacak. Yani e, memnun kalacağınız şeyler olacak. Bir haber gönderecekler. Buraya gelsin konuşalım diye. Paket paket hediyeler gönderecekler size. Paket paket hediyeler geliyor size. Tartışmadan hiç böyle gittiği yerden e, tartışmadan e, gelen gelmeyen bir kişi var hanenizde. Her yerde bir tartışma, her yerde bir sorun çıkartan, herkesle kavga eden biri var. Ama bu sefer sert kayaya çarpacak gibi gözüküyor. Ben hiçbir e, ben kimseyle işim yok, kimseyle uğraşmayayım diyeceğine her gittiği yerde birilerine bir tartışma, bir kavga. Bu da size göre değil. Yaptığı hareketleri e, size uymuyor. Size tekrardan barışmaya gelecek bir eşiniz var. Başka bir şehri istiyor. Başka bir şehirde e, bir hayat kuralım diyor ama zaten bu kişinin el kaldırmasında görmüşsünüz. E, farklı kişilerle görüşüp yazıştığında görmüşsünüz. Başka bir şeyleri de yaşatmış size. Ama e, sizin içinizdeki o sevgi bitmediği için gene affedeceksiniz gibi duruyor. Ama düzelecek mi? Yine düzelmeyecek. Ailenizle bu sefer ters düşeceksiniz. <clears throat> Çünkü gitme diyen bir aileniz var size. Bundan bir şey olmaz diye. Kimseye minnet etmemek için elinizden geleni yapacaksınız.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.